Konyaspor'da yoğun transfer mesaisi devam ediyor. Süper Lig'e veda eden Ankaragücü'nden Alper Potuk ve Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'dan Emrah Başsan'ı renklerine bağlamak isteyen Yeşil Beyazlılar transferleri için görüşmelerini sürdürüyor. Lige veda eden Ankaragücü Alper Potuk için yüksekten uçuyor. Oyuncunun başkent temsilcisiyle bir yıl daha sözleşmesi bulunurken Konyaspor'dan beş milyon T L'lik bir bonservis ücreti talep edildi. Başkent ekibiyle görüşmeler devam ediyor. Konyaspor transfer listesindeki Büyükşehir Belediye Erzurumsporlu Emrah Başsan'dan da yanıt bekliyor. Süper Lig'de kariyerine devam etmek isteyen Emrah Başsan'ın Konyaspor'a sıcak baktığı öğrenildi. Yeşil beyazlı kurmaylar oyuncuya teklifini sunarken Emrah Başsan'ın yanıtı beklenmeye başlandı. Sürecin birkaç gün içinde tamamlanması bekleniyor. Konyaspor iş transferde de kaleci Eray Birniçan ve sol bek Alper Uludağ'la yeniden anlaştı. Yeşil beyazlı kulüple sözleşmesi sona eren oyuncularla birkaç gün içinde yeni imzaların atılması bekleniyor.